Ahiret uzakta. Ölüm nerede ya? Kabir çok ileride. Öyleyse ibadet ileride ederiz ya. İbadet zor geliyor. Namaz zor geliyor. Oruç zor geliyor. Zekat zor geliyor. Ama ölümü hatırlasa, bak bazı ölümler ne oluyor? Bazı kimselerin ölmesi bazılarının dirilmesine vesile oluyor. Dinliyorsunuz da ben falanca ölünce onun ölümü beni çok etkiledi diyor. Onunla namaza başladım diyor. Annesinin ölümü, babasının ölümü, yakınlarının vefatı, bazılarının dirilmesine, namaza, efendim ibadete başlamasına, dönüş yapmasına demek ki ne yapıyor? Vesile olabiliyor. Ama sen ölümü unutursan demek ki ibadette üşenir, tembellik eder diyor. Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ölümü hatırlamak lazım. Mezarlıklara gitmek lazım. Değil mi? Zaten efendim ölüm de olmasa insan var ya firavunlaşacak. Ya bakıyorsun yanından, berinden, uzağından, yakınından birer birer efendim maalesef sevkiyat devam ediyor.